Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Aydın Yayınları AYT denemelerinden çok sağlam bir trigonometri sorusunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi bize bir fonksiyon verilmiş ve örten bir fonksiyon olduğuna göre A kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Yani bu örten bir fonksiyon olduğuna göre bizim buradaki görüntü kümemizin biz aslında maksimum ve minimum değerlerini bulmalıyız. Şimdi bu soruyu türevden de yorumlayabiliriz fakat trigonometrik fonksiyonların türev ve integrali müfredattan kaldırdığı için biz daha farklı matematiksel bir çözüm üretmeye çalışalım. Şimdi öncelikle bunların hepsi sinüse bağlı olduğu için biz sinüs x'e eşittir a diyelim ve bu fonksiyonu aslında ikinci dereceden bir fonksiyon olan bir parabole dönüştürmüş olalım. Yani y eşittir 6a kare artı 3a artı 2'yi bir yazmış olalım. Şimdi aslında şu an elimizde bir parabol mevcut ve bu parabolün kollarının biz a kareli terimin katsayısı pozitif olduğu için yukarıya doğru olduğunu biliyoruz. Fakat bu parabolde tanım kümemiz bizim buradaki sinüs x yani a değerimiz ve sinüs x'in biz aslında 1 ile eksi 1 arasında değerler aldığını bildiğimiz için aslında bu tanım kümemiz 1 ile eksi 1 aralığında kısıtlanmış olacak. Şimdi o halde bunu bu şekilde yorumlamaya çalışırsak bu parabolün kolları yukarı doğru ve tanım aralığımız eksi 1 ile 1 arasında. Şimdi bunun öncelikle minimum değerini tepe noktasında aldığını biliyoruz. O halde buradan R'ye gitmeye çalışırsak eksi b bölü 2a dediğimiz zaman buradan tepe noktasının apsisi eksi 1 bölü 4 gelecektir. Öncelikle tepe noktası bize verilen tanım aralığı arasında mı? Eksi 1 bölü 4 bu iki değerin arasında olduğuna göre evet bu minimum değerini eksi 1 bölü 4 için alacak. Dolayısıyla A gördüğümüz yere eksi 1 bölü 4 koyarsak burası 1 bölü 16 eksi 3 bölü 4 artı 2'ye dönüşmüş olacaktır. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Burası oldu 3 bölü 8. Payda eşitlediğimizde 6 bölü 8. Burayı da 8 ile genişletirsek 16 bölü 8 olacak. Bu durumda minimum değerimiz 13 bölü 8 olarak elde edilmiş olacaktır. Şimdi maksimum değeri ise tepe noktasında en küçük değeri aldığımızda tepe noktasından uzaklaştıkça büyürüz. Dolayısıyla bunların arasındaki uzaklığa bakmamız gerekecek. Şimdi bu ikisinin arasındaki uzaklık 3 bölü 4 birim. Fakat bu ikisinin arasındaki uzaklık 5 bölü 4 birim. Dolayısıyla buranın daha uzak olduğunu, yani maksimum değerinde tepeden daha uzak değer için alındığını biliyorsak, bunun için de A gördüğümüz yere 1 koyduğumuzda 6 artı 3 artı 2'den maksimum değerimiz de 11 olacaktır. O halde şimdi aralığımızı oluşturursak minimum değerimiz 18 bölü 3, maksimum değerimiz ise 11 olduğuna göre sorumuzun cevabı E şıkkında elde edilmiş olur.